Merhabalar efendim. Kalp hastalıklarının, kötü ahlakın kırkıncısı tevbe etmemek. Tevbe haram işledikten sonra pişman olup Allahu Teala'dan korkmak, bir daha yapmamaya azmetmek yani karar vermektir. Dünyada zarar hasıl olmasından korkarak pişman olmak tevbe olmaz. Çeşitli günah işleyenin bunlardan bazısında ısrar ederken bazısına da tevbe etmesi sahih olur. Tevbeden sonra günahı tekrar işleyenin tekrar tevbe etmesi de sahih olur. Böylece çok kere tevbe etmesi sahih olur, kabul olur. Büyük günahın affolması için tevbe etmek şarttır. Günahtan sonra hemen tevbe etmek farzdır. Tevbeyi geciktirmek de bu günahı işlemekten daha büyük günahtır. Bu günah her gün bir misli artar. Bunun için de ayrıca tevbe etmek lazım olur. Bir günahın tevbesi yapılınca bunun tevbesini geciktirmek günahlarının hepsi affolur. Farzı yapmamanın tevbesi ancak kaza etmekle gerçek olur, sahih olur. Her günahın affı için kalb ile tevbe etmek, dil ile istiğfar etmek, beden ile kaza etmek lazımdır. Yüz kere tesbih etmek, yani Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim demek ve sadaka vermek, bir gün oruç tutmak çok iyi olur. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede mealen buyuruldu ki Allahu Teala tevbe edenleri sever. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki en iyiniz günahtan sonra hemen tevbe edeninizdir. Günahların en büyüğü küfürdür ve münafıklıktır. Yani irtidattır, dinden dönmektir. Her gün tecdidi iman duasını, yani Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah okumalıdır. Ahir zaman küfre düşürücü söz ve hal ve davranışlar çok. Bilemeyiz ne kadar günah işlediğimizi, ne kadar küfre düşüren haller olduğumuzu bilemeyiz. Onun için Ya Rabbi bilerek veya bilmeyerek küfre düşecek bir söz veya iş yaptımsa pişman oldum, nadim oldum, beni affet istiğfar duasını okumalı. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hoşça kalınız efendim.